Evet, makrolar yüzünden arkadaşlar yine zindan olan, çirkin olan kötü bir oyun daha geçirdik. Yapacak bir şey yok. Bu video kamu spotu değerinde olsun. Artık lütfen makro açmayın. Makro yüzünden her sene 300 kadar PvP'ci kalp krizi geçiriyor. Çıldırıyor. Makro kötüdür. Tekrardan selamlar dostlar, ben Yağız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Bedwars'ta Mousecam'le beraber çılgın şeyler yapacağız arkadaşlar. Bugün size makromu göstereceğim. Hatta durun göstereyim arkadaşlar. Bakın bu benim makrom. Arkadaşlar bizde Allah vergisi bir makro var. Vallahi Allah böyle yaratmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Doğuştan makro doğan YouTuber Yapız LOL ortalığını ağzına ağzına vurmaya geldi. Dostlar Mousecam'i şu anda görebiliyorsunuz. Ben daha önce 45.687.986 kere bu tarz videolar çekmeme rağmen adam geliyor hala yoruma şey yazıyor. Makroyu kapatsana lan <laughs> yazıyor. Arkadaşlar bugün sizlere makromu göstereceğim. Bak görüyorsunuz makromu. Çok güzel bir makrom var. Ben arkadaşlar normalde butterfly click yapıyordum. craftrise zamanında bir güncelleme gelmişti. 15 CPS'e sabitlediler arkadaşlar oyun içi CPS'i. Ben o zamandan beri 15 yapmıyorum. 15'in üstüne çıkamıyorum. 7-8 CPS yapıyorum. Çünkü abi 15'e ulaşınca vuruşlarımı saymıyor ve videoyu çıkartamıyorum. Video çekemiyorum. Adamlar bana zorla düşük CPS yaptırıyorlar. Arada sırada arkadaşlar sadece bakın şöyle şöyle tıklıyorum. 10-12 CPS oluyor. Arada arkadaşlar işte 10-12 yapıyorum. Bazen 7-8 yapıyorum. Genelde 7 ile 8 ile oynuyorum. Videolarda falan kolay çıksın diye hafif butterfly yapıyorum. Böyle çok cıvını çıkarmıyorum. Zor oluyor çünkü arkadaşlar çok CPS yapınca sürekli böyle şey oluyor. Oyun hata veriyor. Ulan diyor senin CPS'ini artık saymayacağım diyor. O yüzden işim bayağı zorlaşıyor arkadaşlar. Bugün zaten alt tarafta CPS'leri falan koydum size. CPS'leri görebileceksiniz. Kaç yaptım, nasıl yaptım, ne ettim. Hepsini anlatacağım yani. Şöyle yeşilin base'e geldim arkadaşlar. Yeşil gitti galiba. Moru kırıyor. O sırada biz yeşili öldürelim. Pardon, biz yeşili kıralım. Mor da yeşili öldürü dursun abi. Lan öldürsene. Lan ben yeşilmişim pardon. Ben hangi takımı şey yaptım? Griyi kırdım. Aa arkadaşlar uzun bir yayından çıktım da biraz kafam basmıyor, kusura bakmayın. Bu arada bildirimleri açıp siz de yayınlara gelebilirsiniz dostlar. Evet, ufak bir reklam da çaktım oradan. Şöyle moru da kırdım arkadaşlar hemen hızlısından. Şu an gördüğünüz gibi hiç CPS MPS hiçbir şeye ihtiyacımız olmadı. Olduğu zaman da arkadaşlar şöyle basitinden bakın tıklıyorum, çık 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 diye ses geliyor. Direkt 15 CPS'e çıktı zaten arkadaşlar. CPS limitini açtınız diye sol altta bir yazı geldi. Bu normalde benim yapabildiğim bir şey zaten. Öyle çok zorlamıyorum ya. Kolay ya. Arada böyle takılıyoruz yani arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Hop gri geldi kardeşim. Selamun aleyküm. Bak 7 CPS yapıyorum, görüyorsunuz bak ne kadar profesyonel bir 7 CPS için. Benim yatağım duruyor mu abi? Yeşil olarak yatağımız duruyor. O yüzden böyle bir atraksiyonlu bir şekilde direkt adama doğru koşabilirim. Oradan oraya yol var mı? Ortaya bir yol yapmış, bu bir sıkıntı abi. Adam geriye dönüp vurursa bizi keser. Dönmedi lan. Oğlum dönseydin düşerdim belki ama senin de canın az şimdi. Yatağın da yok, haklısın lan. Oğlum kovalıyorum lan. Oha ne güzel döndüm etrafımda. Çok güzel döndüm etrafımda. Hop bir tane vurdum adama. Uçtu mu? Hafiften bir uçtu arkadaşlar. Oradan turuncunun base'ine doğru gidiyor. Kanka yeter artık yeter. Dünyayı tavaf ettirdin bana. Map'i döndük map'i. Nereye gidiyorsun lan? Blok koyuyor, yukarı çıkıyor. Aa çılgına bak. Çılgınsın man. O zaman iki tane alev topunu alıyorum. Alev topunu adama doğru atacağım diyecektim. Adam nereye çıktı öyle ya? Şuraya atsam adamı sektirebilir miyim? Sekmedi. Bir daha atıyorum. Belki şimdi seker. Sekti mi? Arkadaşlar hiçbir şey olmadı adama ya. Adamın biri chat'e yeşili kırıyorum yazdı ve kırdı.
<laughs> Arkadaşlar bunlar takımlar galiba. Aa, chatten biri diğerine kır kır yazdı. Helal kanka diyorlar. Oğlum bunlar konuşuyor lan oyunda. Oğlum takım mısınız lan? Lan takım mısınız lan? Birilerinin bana gelmiş arkadaşlar. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ben daha size nasıl yüksek CPS yapılır bunu anlatacaktım da neyse. Ben zaten arkadaşlar daha önce CPS nasıl yapılır, nasıl yüksek CPS yapılır diye dolusuyla video çektim. Hala adamlar makro yazıyor, anlamıyorum ama. Bugün arkadaşlar sizlere normal klikle butterfly click vs attıracağım. VS attıracağım mı? Bak şimdi, bak mesela bu normal click. Bak şimdi bu butterfly click, görüyor musun? 10 hop 15 oldu. Bunlar benim yaptığım iki farklı tıklama çeşidi diyelim abi. Şöyle şuradan bir sıçrama iksirini içiyorum. Biri geliyor çünkü hızlı şekilde kaçmamız gerekecek abi. Kaçıyorum kaçıyorum. Hop şöyle karşıya doğru zıpladım. Helalsin. Arkadaşlar orada biri birini kırıyor. Elle kırıyor ama şapşik. Oo, ortadan biri bir şey attı bana. Oradan biri bir şey attı bana. Lan atma lan. Ayıp lan, niye attaysın la? Bak geliyor geliyor ama elimde Ender Pearl var. Sorun yok abi. Tek bir takım var, o da mavi. Mavi bize sıkıntı yaratabilir yalnız ha. Bu green'in şeyi var mı? Yo, bu green'in kendi yatağı falan yok. Oğlum biz bu griyi az önce kesiyorduk lan. Şimdi hatırladım, aradan görünmez biri geldi bir de. Oğlum ne çılgınsınız siz ya. Biri sağdan çıkıyor, biri soldan çıkıyor. Dur şu görünmezi deneyeceğim. Tamamdır. Allah, bu görünmezi deneme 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 deneme. Çok güçlüymüş bu, çok güçlüymüş, çok güçlüymüş. Bırak görünmezi, bırak görünmezi, bırak. Adam neler neler almış lan öyle. Şöyle arkadaşlar şuraya doğru atıyorum direkt. Aa, burası görünmezin yatağı mı? Yok değilmiş abi. Hemen görünmez gelmeden hemen update çakmamız lazım arkadaşlar. Çok güçlü adam çünkü. Hemen Gapple alıyorum. Gapple'ı öğütüyorum öğütüyorum öğüttüm. Ne var? 4 tane zümrüt var. Arkadaşlar şöyle bir tane Ender Pearl aldım kendime. Adamı kırmamız gerekecek çünkü şurası adamın yatağının olduğu base mi? Evet, adamın yatağı orada arkadaşlar. Hazırsak adama Ender Pearl atıyorum. Hop selamünaleyküm. Kırdım. Kardeşim selamünaleyküm. Bak şu an normal CPS hop öldü. 7-8 CPS adamı çat diye eledik arkadaşlar. Görüyorsunuz profesyonel taktiklerimi. Ya biz de böyle arkadaşlar. Biz profesyonel bir oyuncuyuz artık. Bir de Butterfly ile bir adam keselim. Bu videoyu asıl çekmemizin sebebi şey. Ben arkadaşlar bu haftadan sonra sizlere CPS ile ilgili böyle eğitim tarzında videolar açacağım. Yanlış anlamayın ya, böyle bildiklerimi size paylaşacağım yani. Böyle drag click'te arkadaşlar güzel taktik bilen yabancı arkadaşlar buldum. Kendilerinin arkadaşlar 40-50 dolarlık mouse'lar var. Biz Türk'üz, alamıyoruz onlardan. Çok pahalı bize göre. Ama arkadaşlar kendileri videolarıma konuk olmayı kabul ettiler. Bu arada pusuladan bir şey satın aldım. Şu anda adamların yerini görebiliyorum. Hemen onları bir görüp kesmeyi deneyelim. Yabancılarla beraber arkadaşlar böyle pahalı 100 bin liralık, 100 bin lira mı çok oldu. Yani fiyatı fazla olan mouse'larla beraber sizlere bir şeyler göstermeye çalışacağız ki şuradan biri kaçıyor. Hop selamun aleyküm. Ha, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ay, insan bir aleyküm selam der lan oğlum. Abi arkadan biri daha geliyor bu arada. Bu çocuğu kesersek arkadaki çocuk bizi öldürecek. Bu çocuk da benim 3. VS'm. Her seferinde kıl payı çok az bir canla kaçmayı başardı. Vallahi adamım helal olsun sana, ne diyeyim ben ya. Aha, ikisi VS'ye mi girecek yoksa? Girin lan ikiniz VS'ye. Harika olur siz VS atsanız ben kessem. Bu adam şuradan gidiyor arkadaşlar. Şöyle yolunu patlatayım. Patladı yolu. Adam öldü mü? Ölmedi be. Aha geliyor geliyor geliyor. Selamünaleyküm. Selamlar herkese. Öyle kim giriyordu lan videoya? Birini yine taklit ettik abi, güzel. Çocuğu kestik, tamam. Delikanlı ölürsün böyle. Bu arada makromu da görüyorsunuz tabi bu esnada arkadaşlar. Profesyonel Yağız Lol makroları. www.yagizlolmakro.com'dan Yok şimdi dur, bunun reklamını yapmayalım, ciddiye falan alırlar şimdi. Yagizol makroları. Ulan çok da güzel isim olurmuş ha, makro mu çıkarsın? <laughs> Evet, arkadaşımız 60 blok ötede buralarda bir yerlerde. Umarım artık seni öldürebilirim Kardo. Anında geldim. Uzaylılar hoş geldiniz. Zümrüt alıp kaçmaya çalışıyor. Çok mantıklı bir şey yaptın. Kanka biz seninle 3 kere vs attık. Üçünde de seni kesiyordum. Artık gına geldi bana. Yemin ediyorum gına geldi. Bir sal da seni bir keselim düzgün şekilde be aşko. Geliyorum, umarım arkasında olduğumu fark etmemiştir abi. Aynen şu anda farkında değil arkasında olduğumu. Hemen şöyle bir tane tuttursam harika, düştü. Hop hop, harikasın, görüşürüz. Kazandık lan. <laughs> Abi adam o kadar zorladı zorladı böyle öldü diye çok üzüldüm adama. Arkadaşlar bakın şimdi bak, ben 15 CPS'e şöyle sol klikle tıklaya tıklaya çıkabiliyorum. Şu an bilerek az yapıyorum. Fazla yaparsam tıklamalarım duruyor çünkü saymıyorlar. Evet, Bedwars'tan sonra arkadaşlar Skywars'ta da yargı dağıtma vaktimiz geldi. Adımız da Polisman. Polis gelir kaçın. <laughs> Bak bak chat'e biri yazdı ki ben olta makrosuyum. Adam bir de itiraf ediyor arkadaşlar. Ben olta makrosuyum diyor ya. Bak diğeri de ona sövüyor. Oyun sizin yüzünüzden oynanmıyor diyor. Haklı herif ya. Bir şey diyemiyorum buna. <laughs> Adam utanmıyor ya. Ben olta makrosunu kullanıyorum diye cayır cayır yazıyor bir de. Kanka helal olsun, ne diyelim sana şimdi. Adam takdir edilmeyi falan bekliyor herhalde. Makro mu? Oley ne güzel, iyi ki açtın. Kardeşim gel, bizde de makro var ama bizimki doğal diyecektim. Herifin makrosu daha güzel çıktı arkadaşlar. Olta makrosu kullanan çocuk bu muydu? Evet bu herhalde arkadaşlar. Abi bir bırak bırak olta makrosu, bırak beni ya. Abi bak biriniz beni kesecek ama hanginiz onu seçemedim çok. Öldük. Evet, makrolar yüzünden arkadaşlar yine zindan olan, çirkin olan kötü bir oyun daha geçirdik. Yapacak bir şey yok. Bu video kamu spotu değerinde olsun. Artık lütfen makro açmayın. Makro yüzünden her sene 300 kadar PvP'ci kalp krizi geçiriyor. Çıldırıyor. Makro kötüdür.